Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda sisteme nasıl bir power supply alınır, aralarındaki farklar nedir, bu konular hakkındaki deneyimlerimi paylaşacağım. Kaç wattlık bir power supply alacağımızı nasıl hesaplayacağız? Yapılan yanlışlardan birini düzelterek başlayalım. C P U ve G P U T D P yani Thermal Design Power değerlerine bakarak yola çıkılmaz. Bunlar ısıl değerlerdir. Üreteceği maksimum sıcaklığı söyler. İşlemci için baz ve maksimum değerlere bakmak gerekebilir. Intel işlemcilerde tükettiği enerji bilgisine erişmek biraz daha kolay. A M D işlemcilerde misal veriyorum, beş bin dokuz yüz X'in T D P'si yüz beş watt. Gerçek dünyada yüz elli iki yüz watt civarı tüketiyor. Reel tüketimiyle alakalı sitesinde pek bir bilgilendirme yok A M D tarafında. G P U tarafında tavsiye edilen power supply değeri hepten kafa karıştırıcı olabiliyor. yedi yüz elli wattlık power supply tavsiye ediliyor mesela benim üç bin yetmiş Ti'im için. Ama ben üç bin yetmiş Ti'imi on iki bin dört yüz F ile kullansam beş yüz elli watt seksen plus sertifikalı power supply dahi işimi görebilir. on dört bin dokuz yüz K ile kullansam sırf işlemci tam yükte üç yüz watt civarı tüketeceği için verim kaybı ve ileriyi düşünerek yedi yüz elli wattlık bir power supply düşünmem gerekir. Benim tavsiyem şu: Outer Vision diye bir site var. Expert sekmesine tıklayıp kullanacağınız her şeyi girip buradan hesaplayın. Mesela ben M S I M P G A bin G'yi Intel on üçüncü on dördüncü nesil i dokuz işlemcilerle ve R T X dört bin seksen dört bin doksanlı ekran kartları ile kombinlediğim sistemlerde kullanıyorum. Böyle sistemlerin tüketimi oyunlarda altı yüz yedi yüz watt civarlarını görüyor. seksen Plus Gold sertifikalı bu power supply'dan sekiz yüz seksen dokuz watt civarı elde edebileceğimizi varsayarsak, katı kapasitör olsa da yılların getirdiği yıpranmayla stabilite kaybını da hesaba katınca mantıklı bir çözüm oluyor. beş yıl boyunca sürekli limitlerde çalışan bir power supply ile beş yıl boyunca yüzde elli yükle çalışan bir power supply'ın on iki volt stabilitesi, yük tepkisi bir olmaz. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Hangi marka power supply alacağımıza nasıl karar vereceğiz? Aslında burada üç ana grup var. bir numara kendi tasarlayıp kendi üretenler ki sayısı çok çok azdır. iki numara tasarlayıp ürettirenler. üç numaraya O E M'ciler diyelim, hazır tasarım ve üretimin üzerine konanlar. Tüketici olarak böyle bir ayrım yapmanın bize bir faydası var mı? Hayır. Mesela N Z X T'nin ve Phantex'in bazı seri power supply'larını Seasonic üretiyor. M S I'nin power supply'larını C W T adlı bir şirket üretiyor. Tayvan merkezli bir üreticidir. Corsair da C X serisini kendi değil C W T'ye ürettiriyor. Lakin kaba tabirle A kalite ürün var, B kalite ürün var, C kalite ürün var. M S I M P G A bin G mesela en güncel ve geliştirilmiş bir platform üzerine kurulu A kalite bir platform. Yani burada markadan öte power supply üreticisi kimdir ona bakmak gerekiyor. C W T üretimi power supply'larda bir sorun yaşamadım. İki sisteminde de kullanıyorum. Seasonic üretimi power supply'lar iyidir. Corsair hem C W T hem Andison hem de Seasonic ile çalışır. Mesela ben Andison'ları tavsiye etmiyorum. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Super Flower'ın giriş orta segmentini çok tavsiye edemem ama üst segmentte bin bin üç yüz wattlık üretimlerde gayet iyidir. Bazı E V G A modellerinde görürüz kendilerini.
M S I Power Supply'ların benim denediklerimde C W T platformu vardı. Fanları iyi ve sessiz. Herhangi bir tanesinde bobin zırıltısı duymadım. Ama bu maalesef şans meselesi. Ekran kartı Power Supply'a, Power Supply'ın da ekran kartına bobin zırıltısı yaptırabildiği oluyor. Bundan bir kaçış var mı? Hayır. Bir arıza mıdır? Çalışma performansını etkilemediği için bir arıza sayılmıyor. Biraz servislerin insafına kalıyorsunuz. A bin G'de bobin zırıltısı çıksa ne yapardım mesela? Açık söyleyeyim, atardım. Lakin herhangi bir yükte ne bobin zırıltısı yapıyor ne de fan gürültüsü duyuyorsunuz. Yeni nesil A T X üç sıfır, P C I Express beş sıfır Power Supply almak şart mı? Eski nesil Power Supply yeni nesil ekran kartlarına takılır mı? Aslında aynı şeyler. P C I Express beş sıfır olarak geçen Power Supply'ların meselesi on iki pin kablodan altı yüz watt aktarabilmeleri. A T X üç sıfır Power Supply'ların en önemli meselesi de tüketimin pik attığı yüzde iki yüze yüzde üç yüze vardığı durumlarda kapanmadan çalışmaya devam edebilmeleri. Yani sistemine göre değişmekle beraber şart değil ama eski nesille uğraşmaya da gerek yok. Eski nesil Power Supply'ı yeni nesil on iki pin P C I Express girişli bir ekran kartına takabilirsiniz. Güç aktarımı babında bir sorun yaşamazsınız ama şöyle bir şey var. üç konektörün on iki pin dönüştürücü aparata bağlandığı kısımda kocaman bir kablo yığını oluşuyor. Hatta kabloyu konektörü bir tık aşağı çekebiliyor. Elimizdeki A bin G gibi tek on iki pin kablodan altı yüz watt verebilen bir çözüm varken yeni power supply alınacaksa yeni nesil alınmalı. İlk çıktıkları dönemki gereksiz pahalılıkları da bitti sayılır. Zaten iyi bir power supply alınca sistemden sisteme çıkartıp çıkartıp kullanıyorsunuz. on yıl garantili bir ürün bu. Evladiyelik diyebiliriz. Elinizde iyi bir eski nesil power supply varsa dönüştürücü aparatla devam edebilirsiniz arkadaşlar. Çok bir sorun olmayacaktır. Power Supply'da güvenlik önlemleri ve kapasitör konusunda nelere dikkat etmek gerekiyor? Aşırı voltaj, aşırı akım, kısa devre, aşırı ısınma, akım koruma gibi bir takım güvenlik önlemleri var. M S I gibi global büyük markalarda bu tür koruma önlemlerini açık açık belirtirler. Lakin kaba tabirle neydi belirsiz power supply'larda bu tür korumaların bir kısmıyla pek karşılaşmıyoruz. Ondan sonra bir şimşek çakıyor, şalterler atıyor ama evin tesisatının topraklaması iyi değil, sistemini zarar görebiliyor. Adaptörü dandik bir router üzerinden geçen akımın R J kırk beş kablosuyla anakart bozduğunu da bilirim. Bazen bir şeylere engel olamıyorsunuz ama power supply tarafını garantiye almak lazım. Kapasitör tarafında Çin işi ve Japon işi kapasitörler olarak ikiye ayırabiliriz. Üretici belirtilmediyse içini açıp bakmak gerekiyor. A bin G'nin kapasitörleri yüz beş dereceye kadar çalışan Japon katı kapasitörlerle geliyor. Yine çok önemli bir tercih. Tabii ki bilgisayar başından power supply bakarken power supply'ın içerisinde hangi kapasitör var bunu görmek mümkün değil. Dolayısıyla içerisinin açıldığı inceleme videoları üzerinden yola çıkmak en garantisi.
Multi-rail ve single rail farkı nedir? Single rail yani tek hat, power supply'ın tüm gücüne tek bir kaynaktan erişilebileceğini söyler. Multi-rail yani çok hatlı power supply'da toplam erişilebilir gücün, amperin iki veya daha fazla hattan elde edilebildiğini söyler. Single rail power supply'larda bir arıza çıkması durumunda bütün sistemi yok etme ihtimali var. Multi-rail power supply'larda ise sadece bağlı olduğu donanımı bozup kurtarma şansınız var. Lakin yüksek performanslı sistemlerde yine single rail power supply'lar tercih ediliyor, edilmeli. Neden? Zira C P U ve G P U'nun anlık tüketim zıplamaları dramatik bir noktadaysa ki R T X dört bin seksen ve R T X dört bin doksan öyle kartlar, bunları daha iyi tolere edebiliyorlar. Microstutter veyahut mavi ekran veyahut çat diye kapanma, herhangi bir sorunla karşılaşmadım. seksen Plus verimlilik sertifikaları için devasa paralar vermeye gerek var mı? seksen Plus, seksen Plus Bronze, Silver, Gold, Platinum, Titanium şeklinde devam ediyor. yüzde yüz yükte yüzde seksen ikiden yüzde doksan dörde varan verimlilikten bahsediyoruz. Tabii ki yük durumuna göre de verimlilik farkları bulunuyor. Günümüzde titanyum power supply'lar inanılmaz pahalı ve bin iki yüz wattlık, bin altı yüz wattlık ünitelerde daha sık görüyoruz. seksen Plus Gold ile aradaki fiyat farkına peki değer mi? Her zaman değdiğini düşünmüyorum ben. Enerji verimliliğine göre verilecek ekstra parayı daha kaliteli Japon kapasitörlü bir power supply'a yatırmanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. R T X dört bin seksen dört bin doksan takılı bir sistemde Gold, R T X dört bin altmış dört bin yetmişli sistemlerde Silver ve Bronze sertifikalı power supply'lar kullanıyorum. Yine asıl üreticiye ve kapasitörlere bakıyorum ben. M S I M P G A bin G üzerinden bildiklerimi, deneyimlerimi paylaşmak istedim arkadaşlar. Sağ olsunlar ürünü sağladılar, videonun çıkmasına vesile oldular. Ben hem şahsi sistemimde hem de kendi sistemimde bu power supply'ı kullanıyorum. Yalan yok, benim en büyük beklentim bobin zırıltısı ve fan gürültüsü yapmamasıydı, yapmıyor. Geri kalan kısmı garanti olarak gördüğüm için beklentilerim böyleydi. on iki volt hattında yük altında voltaj düşmesine bağlı oluşabilecek sorunları başınıza gelince önemsiyorsunuz. Hiç de hoş bir deneyim olmuyor. Üst segment bir sistemde dahi paranızla rezil olmuş olabiliyorsunuz. O yüzden power supply'ı bir yatırım gözüyle bakın. Kapasite hesaplaması yaparken limitlerde çalışacak bir şekilde kurgu yapmayın. Markalardan öte hangi üreticiden aldığınıza bakın. Garanti süresini göz ardı etmeyin. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.